Merhabalar, İnsan Hakları ve Kamu Özgürlükleri dersinin ikinci ünitesi olan İnsan Haklarının felsefi temellerinden bir soru çözeceğiz. Halkın sadece siyasal iktidarın oluşumu aşamasında değil, siyasal karar alma süreçlerine de hakim olması gerektiğini savunan düşünür aşağıdakilerden hangisidir? A. Confucius, B. Demokritos, C. Thomas Hobbes, D. Jean-Jacques Rousseau, E. Cicero. Ee, bu düşünürlerden Confucius, e, halkın siyasal karar alma süreçlerine hakim olmasında değil, esasen devletin daha da güçlendirilmesi, merkezi yapının pekişmesini savunan bir düşünürdür. Dolayısıyla aslında sorunda sorulanın tamamen tersi yönde bir e, düşünce savunmuştur. Dolayısıyla e, Confucius A şıkkı cevabımız zaten olmayacaktır. E, Cicero da e, Stoacılık e, akımından kaynaklanan Roma'nın yayılmacı siyasetinden sonra e, bir takım düşünceler ortaya atmıştır. Cicero'ya göre evet, tüm insanlar eşittir ancak aklın farklı kullanımından kaynaklanan bir takım eşitsizlikler bulunmaktadır. E, bu düşüncesiyle dolayısıyla da e, aslında köleliği meşrulaştırmış bir düşünürdür. Dolayısıyla E şıkkı da e, doğru cevabımız değildir. E, diğer üç düşünür esasen siyasal iktidarın oluşumu aşamasına ilişkin e, bir takım görüşler ortaya atmışlardır. Özellikle toplum e, sözleşmesi kavramına değinmişlerdir. Yani bu düşünürlere göre e, devlet aslında insanların oluşturduğu yapay bir örgüttür. Ancak bu düşünürlerden sadece biri devletin yani yapay iktidarın oluşumu sonrasında da insanların siyasal iktidara katılması gerektiğini savunmuştur. Bu da D şıkkındaki Jean-Jacques Rousseau'dur. Diğer düşünürler sadece e, devletin oluşma aşamasına değinmiş, sonrasına ilişkin bir düşünce ortaya atmamışlardır. Cevabımız D şıkkı Jean-Jacques Rousseau.